Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle 360 Brawl Stars izleyeceğiz. Yani böyle dönüyor. Dönüyor. Dönecek şimdi, Brawl Stars'ı döndüreceğiz. What? Bu da ne? <laughs> Sıkı. Aha. Dönüyor lan, vallahi dönüyor. 360 derece videolar. Bundan bir şey anlamadım. En iyisi biz bunun korkusunu açalım. Bunu merak ettim. Buna bakacağım. Burada bir adamın dediklerini yapmasak canavarlar bizi yakalıyormuş. Şimdi bu adam... Tövbe.
Kart 2 korku oyununa hoş geldiniz.
Adama bak.
Videoya başlamadan önce abone olmanızı ve korkmamanızı öneririm.
Bu
Tabii başarabilirseniz.
adam ne derse yapmalıyız. Yoksa yaratıklar bizi yakalarmış.
<laughs> Oyunlarla ilgili bilmediğimiz şey gerçek hayatımızı etkiledikleridir. Bugün korku oyununun hayatımız üzerindeki etkisini araştıracağız. Bu kadının adı
Ne oldu lan?
Kate. Kate sizin oyun rehberiniz olacak ve sizi oyun dünyasına sokmaya çalışacak.
Ben hareket ettiriyorum.
Ben de sizi Kate'in dünyasından korumaya çalışacağım.
Arkadaşlar ben hareket ettiriyorum.
Çünkü eğer başaramazsak Kate sizi o dünyaya hapsetmekten çekinmeyecektir.
Tövbe. Nereye geldik?
Burası Kate'in akıl hastanesi. Aynı zamanda onun oyun dünyasına giden yol.
Selam dayı, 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 dayı. Dayı, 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 dayı.
Eğer canavarlar seni yakalarsa bir daha kaçamazsın. Ama ben yine sana yardım edeceğim ve onların yerlerini söyleyeceğim.
Selam teyze. Teyze.
Aynı geçen seferki oyunumuzdaki gibi. Tek yapman gereken şey bana güvenmen. Şimdilik sadece önüne bakmanı istiyorum.
Bakamam.
Gerekmedikçe arkana bakma. Aynı zamanda yerinde olsan hastanede çalışan hasta bakıcılarla da göz göze gelmezsin.
Bakayım mı? Niye?
Kate'in 3 tane canavarı var. Kertenkele örümceği, troll ve beyaz dev.
Valla.
Tek amaçları ise seni oyun dünyasına çekmek.
Beyaz ev derken.
Üçünü de atlatabilirsen korkman gerekmiyor.
O ne?
Ama eğer atlatamazsan, neyse bunu sonra konuşuruz.
Bakmayacağım ona, bakmayacağım. Abi korkmaya başladım ama ben.
Bir kere daha seninle yan yana savaşmak benim için büyük bir zevk. Ama oldukça korkuyorum.
Ben zevk istemiyorum.
İçeri girince sedyede yatan bir adam göreceksin. Sakın ona bakayım deme.
Tam bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Hemen kafanı öbür tarafa çevir. Yani olabildiğince sol tarafa bakmaya çalış. Belki söylemeyi unutmuş olabilirim.
Bakıyorum, kör değilim.
Bu hastanedeki akıl hastaneleri Kate'in eski kurbanları. Canavarlar ise bu kurbanların içinde saklanıyor. Ben hangilerini canavar çıkarıyorum ve seni onlardan uzak tutmaya çalışacağım.
Canavar mı?
Bu arada az önce troll canavarını aldım. Süper, bak o kadar da zor değilmiş, gördün mü? Geriye iki tane kaldı.
Zor senin dediklerini yapamadım.
Camın önündeki adam oldukça korkunç görünmüyor mu? Yoksa bu hafta zombiler de mi var? Hop hop, cam kırıklarına dikkat et. Umarım iyisindir. Bir şeyin yok değil mi? Hadi devam edelim.
Yo.
Sen korkuyor musun bilmiyorum ama ben şu an oldukça korkuyorum. Merdivenden oldukça ürkütücüdür ve ondan kurtulmak için kafanı en arkaya kadar çevirmen gerekiyor. Bunu
Arkadaşlar annem bir şey istemişti. Devam edelim.
ürkütücüdür ve ondan kurtulman için kafanı en arkaya kadar çevirmen gerekiyor. Bunu başarabilirsin. Sandalyenin arkasına bak. Hemen çabuk ol. Evet, başardan da kurtulduk. Seni çok seviyorum. Umarım ikimiz de kurtulacağız buradan.
Ben sevmiyorum.
Evet, bunu başarabiliriz. Şu an diyorlar ama nereye gidiyorsun bilmiyorum. Bir dakika, söylentilere göre sanırım hastalar bir çeşit kabul töreni yapıyorlar. Oldukça korkunç görünüyor. Bunların hepsi Kate'in eski kurbanları. Ne kadar çok kişinin aklına girmiş. Oldukça korkunç. Ama bu böyle devam etmeli. Bu sefer de sen nasıl kaçacağız? Bunların arasında kaldık. Hadi düşün. Bir dakika. Duyuyor musun? Hissediyor musun bir şeyi? Sanırım örümcek geliyor. Kertenkele örümceği geliyor. Eğer o gelirse buradan hiçbirimiz sağ çıkamayız. Ne onlar ne biz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence gözünü kapat.
Selam dayı.
Çünkü kertenkele örümceğinin nereden geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Ben sana gözünü kapat deyince gözünü kapat, aç diyene kadar sakın açma.
Kapatayım mı gözümü?
Şimdi kapat gözünü. İşte aşağı, ama bir dakika, biz neredeyiz? Burası Kate'in oyun yeri. Ve karşındaki de Kate. Ama neden buradayız? Yoksa sen birkaç tane canavarı gördün de benden mi saklıyorsun? Bana söylemiyor musun? Bunun olmaması gerekiyordu. Buraya düşmememiz gerekiyordu. Burası benim YouTube kanalım ve kuralları ben koyarım. Seni kurtarmaya çalışacağım. Bekle.
Beni kurtar.
İşte yine videonun başındaki yere döndük. Fakat seni kurtarmak biraz pahalıya mal oldu. Evrende bir takım çatışmalar yarattık. Bu adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kim?
Böyle eğlendiğine bakma. Onun da başı çok büyük dertte. Seninle daha işimiz bitmedi. Bir dahaki videoyu bekle. O adamın kim olduğuyla ilgili tahminlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve de abone olmayı lütfen unutmayın.
Merhaba.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu biraz garipmiş ama. Neyse umurumda değil. Önemli olan video. YouTube kanalının ismi Kar Tilkisi. Çok güzel videoları var. Ben baktım. Bu da ikinci bölümü. İkinci bölümü için like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bye.